Herkese merhabalar. Tekrar size mutfağımdan sesleniyorum. Bugün günün menüsü adı altında buharda sebze ve fırında makarna yapacağım bugün. Bugün evdeydim. Normalde okuldan geldikten sonra veya gitmeden önce de yemek yapıyorum ama videoyu çekmek için, bu hazırlıkları yapıp video çekmek için, böyle geçip karşınıza konuşmak için e, zaman ve fırsat bulamıyorum her zaman. O yüzden bugün evdeyken birazcık da zamanım varken e, çekmek istedim ne yaptığımı. Makarna yanında, yani fırında kaşarlı makarnanın yanında e, buharda sebze yapıyorum. Buharda sebzeleri ben şöyle göstereyim. E, brokoli, patates ve havuç yapıyorum. Brokoli şart değil. İsterseniz karnabahar da olabilir ya, ya da herhangi bir sebze. Ama patates ve havuç fikstir yani, çünkü çok yakışıyor her şeyin yanına. Tavuk veya et e, yaptığınız zaman fırında atıyorum ya da ızgara yaptığınız zaman bu buharda pişmiş sebzeler çok güzel oluyor. Ben şimdi kettle'da suyumu kaynatıyorum. Ocağımın altını açtım. Bir yandan da kettle'ımda su kaynıyor. Sebzeleri kevgirin üstüne aldım. Eee Ikea'larda ya da mutfak malzemeleri satan yerde buharda pişirmek için çeşitli aparatlar bulabilirsiniz. Ee, ben o aparatlardan almadım, edinmedim henüz. O yüzden bu şekilde kaynamış suyun üzerine kevgirdeki sebzelerimi koyuyorum. Ve üstünü şimdi şu şekilde kapatıyorum. Sebzeler e, pişip yumuşadıkça kapağım tam daha sıkı kapanacak. Şimdi ben kettle'ımı doldurup makarna içinde su kaynatayım. Sonra görüşürüz. Gördüğünüz gibi makarnalarımı kaynak suyun içine bıraktım. Altını açtım. Şimdi kaynamaya başlayacak o. Mis gibi kokuyor. Havuç, patates, brokoli mis gibi kokuyorlar. Şu anda aspiratörümü kapattım beni daha iyi duyabilmeniz için. Sebzelerim de haşlanırken ben burada tavada neler yapıyorum bakalım. iki yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. iki kaşık da un koydum. Şimdi bunları kavuracağım. Şöyle büyük bir bardak sütüm var. Ee, sanırım iki yüz elli milim. Bir tane yumurtam var. Şu şekilde çırptım. Ee, tuzum var, karabiberim var, rendelenmiş kaşarım var. Hepsini e, şimdi nasıl yapacağımızı göstereceğim. Kısık ateş olması lazım. Tereyağı kızdırıp içine un attığım zaman unum topaklanıyor. O yüzden böyle bir yöntem keşfettim. Tereyağımı yumuşatıp ondan sonra unu içine atıp böyle tereyağı beraber eritiyorum. Gördüğünüz gibi topaklanmıyor. Birazdan sütü ilave edeceğim içine yavaş yavaş. Ben yarım bardak kadar daha süt ekledim içine, koyu geldi bana kıvamı.
İçine minik minik doğradığım kaşarlarımı atıyorum. Şu anda rendelemeye pek üşendim. Doğradım o yüzden. Rende kaşarım daha önceden vardı. Rende kaşarımı da üstüne kullanacağım. Böyle yarım tatlı kaşığı tuz attım. Altını da kapatıyorum. Biraz fesleğen atıyorum. Biraz karabiber atıyorum. Bir pul biber atacağım. Şöyle. Artık üzerine sosumu dökebilirim. Rendelemeye üşendiğim için kaşarı biraz az oldu. Sanırım ufak ufak doğrayıp üstüne koyacağım şimdi. İşte bu kadar. Şimdi fırına gitmeye hazır. Şimdi bunu yüz yetmiş derece ayarladım fırınımı. Atıyorum. yirmi beş dakika, yarım saat kadar fırında kalacak. Mükemmel oldu. Harika. Sebzelerin üzerinde isterseniz e, zeytinyağı gezdirebilirsiniz, isterseniz tereyağı gezdirebilirsiniz. Hatta tereyağı da pul biber, karabiber, sevdiğiniz baharatları kavurup üzerine de dökebilirsiniz. Serpeceğim çünkü makarna yeterince kalorili zaten, ekstra bir yağa ihtiyacımız yok burada. Şimdilik böyle, makarnam da pişince onu da göstereceğim. O zaman sonra görüşürüz.
Gibi gelmiyor, çok büyük çünkü.
Aşko.
Bap bap bap. Efendim aşkım.
Bu turşuları sen...
Ve son hali de böyle. Gördüğünüz gibi makarna ve haşlanmış sebzelerin.
Ee,
Aşkım sus. <laughs> Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.